Migren ameliyatı öncesi hangi tetkikler gereklidir? Migren hastalığında bu hastalığa özel herhangi bir laboratuvar ya da görüntüleme yöntemi maalesef yok. Bu hastalığın tanısının konulabilmesi için konuyla ilgili tecrübeli bir nöroloji uzmanının hastayla görüşmesi ve akabinde bazı hastalıklardan ayrım için gerekli olan testler yapılacaktır. Cerrahi için hastanın özel bir tanısal sürecine ihtiyaç yok. Ama özellikle vurgulamak istediğim mutlaka hastalarımın nöroloğundan bu hastalığın teşhisini almış olmalarını istiyorum. Hastalarımızın muayeneye gelirken yanlarında daha önce yaptırmış oldukları EMG, tomografi, sinüs grafileri ve yaptırmış oldukları basit kan tahlillerini mutlaka getirmelerini rica ediyoruz. Ameliyatla ilgili olarak baktığımız zaman yine rutin kan testleri, basit akciğer grafileri ya da özel bir sağlık sorunu olan hasta için ona yönelik çok basit testler bizim için yeterli olacaktır. Dolayısıyla bu basit işlemlerden sonra hastalar rahatlıkla operasyon ameliyata alınabilir.